<laughs> Emirhan döndürsene kardeşi, döndür. Aa, başın döndü mü Masal? Döndü mü başın, döndü mü?
Ama.
He?
<laughs> Gene gene.
<laughs> Yine diyor abisi. Yine yapar mısın abisi? Masal zıpla da göreyim seni bir şurada. Hadi zıpla orada.
Dur anne, hiplamaya ona gidiyor. Anne.
Efendim harikasın ya. Ne güzel, her yerde de balık buluyor. Oo süper. Oturarak zıplıyoruz.
Anne nerede?
Masal bak bak. Tahterevalli. Bak.
Birlikte binelim mi?
Hadi binelim. Hadi ben binersen bir şey derler mi? Sen oraya geç. O tarafa geç.
Neden?
Çünkü ben oraya geçemem o yüzden. Bak şimdi.
Beni hala.
Oho! <laughs> Bak hoppa hoppa. Hoppa. Hoppacık. Aa, çok güzelmiş. Ne kadar tatlı.
Ay, buraya da oturuluyor.
Hadi kay da göreyim bebek kaydırağında. Nereye? Evet.
Ben de küçüklere bindim. Ben de büyüğüne bindim.
Bak bak kardeş de kırmızıdan kayıyor. Ay bu neymiş? Oturak mı? Oturak şeklinde kaplumbağa. Hoppa vay.
Ben.
Görmedim. Bak gel. Ne yapalım? Masal gel. Bak şimdi.
Ay o ona girmiyor.
Sığmıyor mu?
Evet. O ona girmiyor.
Ha getir onu, getir. Getir onu.
Binelim.
Hadi gelin.
Marmela yemeği gördüm.
Tamam. Hayır bağırma, sırayla yapacağız, tamam mı? Hadi önce abi sonra Masal.
Düştü.
Bir şey olmaz. <laughs> Güzeldi.
Lena.
Bir daha hadi. Şimdi kardeş kaysın bir kere de onunla. Olur mu? Sonra sen yine kayarsın.
Anne bak kaydı.
Harika. Bir kere kardeş de kaysın Emirhan. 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 Bir kere hayatım. Bir kere. Tamam ben sana birazdan yapacağım, tamam mı Masal? Hadi şimdi kardeşte sıra. Hadi bir kere. Hadi gel.
Mama oradan. Aa, dur dur dur.
Ah dur, ayak sıkıştı, dur. Dur.
Ben habita.
Ama olmaz ki.
Ben de bir insan.
Sen sonra. Masal. Saat kaç?
Oo, harika.
Arkadaş olalım mı? Evet. Benim ismim Feyza ve ben 5 yaşındayım.
Ha. Sen de söyle Masal. Sen de söyle.
Bak bu da ördekli.
Oo, harikasın.
Bebeğim.
Şimdi ben dışarı çıkıyorum hayatım.
Anne baba. Aa, evet. Üstüne biniliyor ama. Evet. Aa, küçük kaydıraktan var benim tane büyük kaydırak.